Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel Klima'da er 02 arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. 3 sebebi olabilir, 3 farklı sebep. Şebeke voltajı gelmiyor olabilir. Şebeke voltajı kabloları, klemens bağlantıları gevşek ya da kopuk olabilir. İç ünite kartı arızalı olabilir. Arıza net olarak teşhisi ve çözümü için servis yardım almalı ve servislerden randevu almalısınız. Kesinlikle klimanızın içerisine yetkisiz bir müdahalede bulunmadan sadece klimanızı birkaç defa resetleyebilir. Sonra düzelme olmazsa dediğimiz gibi Vestel klima yetkili servislerinden yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.